Shawty shake ass, get cash for free. Shawty shake ass for the cash and fee.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Hazırsanız güzel haberlerim ve Türk armilerin bazılarının yüzünü güldüren ve bazılarını da çok üzen bir haberim var. Öyle hissediyoruz ki o gecelerden biri gibi. Her şey doğru hissettiriyor. Bunu hissedebiliyorsun değil mi? Kızım, sen de hissedebiliyor musun? Işıkların kıvılcımlarını, gözlerindeki parıltıyı. Ah, hissediyorum tabii Hobi. Yılın en iyi şarkısını nasıl hissetmem? İliklerime kadar gurur doluyum. Seni sincap yanak seni. Şarkı nasıl ama iyikilerim? Şarkıda söz yazarı ve ana vokal olan J-Hope yine gerçek sanatçı kimliğini ortaya koymuş. Haberiniz olsun, lokallerde bizim oğlana göz koymuş ha. Ay bir övgüler bir övgüler. Yine kendine hayran bırakmış herkesi. Of, rakiplerimiz gittikçe çoğalıyor. Bu işbirliğine bayıldım ama çünkü bizim şirketle alakası yok. Bu nedenle çok iyi promo yapıldı ve hala yapılmaya devam ediyor. İşin içinde Big Hit ya da Hybe olsaydı yerlerde sürünürdük artık. Bu kadar promoya alışık değil tabii bizim bünye. Tabii ki bocalamıyor değilim. Don Toliver ve Pharrell çok iyi reklam yapıyor, bayıldım. Speedy adlı sıfırdan bir sanatçı profili oluşturuldu ve LV Bag şarkısı buradan yayınlandı. Bu hesapta yayınlanan ilk ve tek şarkı olduğu için ne kadar dinlenmiş net bir şekilde görebileceğiz. Peki kim bu Speedy? Çanta. Evet, doğru duydunuz. Louis Vuitton markasının Speedy model çantasını hesap açmışlar. Çok ikonikler ya. LV Bag Spotify'ın en büyük hip hop çalma listesi de dahil birçok listeye eklendi. Türkiye iTunes listesinde zirvede. Şarkıya bol bol stream yapalım iyikilerim. YouTube'daki rakamlar sizi yanıltmasın çünkü bir şarkının içinde BTS varsa ve bunu taglarda belirtirseniz YouTube otomatik olarak izlenme düşürüyor. Kendi videolarımdan biliyorum da. Şirket yıllardır bu konuda tek bir şey yapmadı ne yazık ki. Örneğin şu beğeni ve izlenme arasındaki farkla bile yapılan zorbalığı kolayca görebilirsiniz. Bizimle başa çıkamayan hileye başvuruyor işte. Hobi çok çalıştı, çok emek verdi. Don Toliver bile şarkıdaki büyük gücün Hobi olduğunu kabul eden paylaşımlar yapıyor. Bu o kadar hoşuma gidiyor ki. Pharrell Hobi'yi hem Insta'da hem de TikTok'ta takip aldı. TikTok demişken Hobimiz şarkı ile dans challenge yaptı. Arkadaki çanta koleksiyonuyla zenginliğini gözümüze sokarak. Instagram'da da değişik değişik çantalar paylaştı. BTS grubunda zenginliği iliklerine kadar belli eden tek üye Hobi. Tam bir ikon kendisi. Yaptığı dans Niana Guerrero'nun koreografisi. Hobi ona kredi vermiş paylaşımında. Kıskandık yani, yalan mı söyleyelim? Niana da görünce şaşırmış, gitmiş bir de zafer dansı yapıp atmış. Ben şansımı nerede yedim acaba ya? Çok üzülüyorum kendime.
Konserleri başlayacak yakında. Aklıma geldikçe deli oluyorum. Konser listesinde bırak Türkiye'yi, Avrupa bile yok dedik. Üstüne Hobi Paris'e geldi, gidemedik. Şimdi de Almanya'ya geliyor. 12-13 Temmuz tarihleri arasında Almanya'nın Berlin Olympia Stadyumunda düzenlenecek olan Lollapalooza konserinde ana sanatçı olarak yer alacak. Gidebiliyor muyum? Asla. Ben kim, onun konserine gitmek kim? Biletler ön satışta tükendi. Buna elbette şaşırmadım. Şaşırdığım nokta önüme düşen ben Hobi'yi görmeye gidiyorum diyen Türk Army tweetleri oldu. Arkadaşım hani biz hepimiz fakirdik? Hani anca beraber kanca beraberdi? Hani kader mahkumuyduk? Ne şans ne para vardı bizde. Hani göreceksek illa birlikte görecektik. Aldatılmış hissettim. Ama ne yalan söyleyeyim, mutlu da oldum. BTS'i görmeyi en çok Türk Army hak ediyor. Hem hayallerini gerçekleştiren armileri görmek çok hoşuma gidiyor. Konserde sahne alacak sanatçılardan biri de Hobi'ye hayranlığı ile tanınan Gracie Abrams. Allah'ım lütfen bir gün ben, iyikilerim ve diğer tüm armiler hayallerimize ulaşalım. Amin deyin çabuk. Peki bu listede ilginizi çeken başka bir isim oldu mu? Evet, Mahmut Orhan. Acaba etkileşim alır mıyız? Bizim garibanlık çok başka bir boyut ya. Medya Hobi'nin Mart ayında dijital bir single yayınlayacağını ve faaliyetlerini hızlandıracağını yazdı. Hazır olun, başlıyoruz. Bu yıl ve sonraki yıllar BTS ve ARMY yılı olacak. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. İkilerimi sizi morluyorum.